Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün motosiklet şanzımanında vites küçültme tekniği hakkında konuşacağız. Öncelikle otomobilden motosikleti kullanmaya geçen insanlar ve motosikletimizden yeni başlayan insanlar için bu teknik olmazsa olmazlardan. Bu tekniğin amacı nedir? Otomobil şanzımanlarında hareketi alan ve hareketi veren dişli arasında sekromenç adı verilen ve bu iki dişli arasındaki devir hızını birbirine yakınlaştıran bir parça vardır. Ancak motosiklet şanzımanı seküensel, yani sıralı şanzımandır ve vitesler arasında boş bir vites bulunmaz. Siz vites küçültürken sekromençin görevini üstlenirsiniz. Bu vites küçültme tekniğinde temel mantık, yani temel prensip şu şekilde. Öncelikle küçülteceğiniz vitese motorunuzu hazırlamanız, yani motorun devrini ona göre ayarlamanız gerekmekte. Bunu nasıl gerçekleştireceksiniz? Rev matching dediğimiz bu teknikte devir hızlarını birbirine yaklaştıracaksınız. Debriyaj manetimizi kendimize çektiğimiz anda motosikletimizin gaz kolunu hafifçe çevirerek devrini yükseltiyoruz. Çünkü bir alt viteste bizi karşılayacak olan devir sayımız üst vitesten daha yüksek olacak. Bu tekniğin bize faydaları nedir? Öncelikle yeni başlayacak arkadaşlar için arkamızda artçı taşıyorsak sürekli kafa darbesi yeriz artçıdan. Bunun önüne geçeceğiz. Şanzıman ömrünü uzatacağız. Artı kaygan zeminlerde motosikletin aniden yüksek devirde kompresyona binip arka lastiğinin kilitlenmesini ortadan kaldıracağız. Şimdi bu tekniği uygulayalım. Dediğimiz gibi debriyajımızı çekiyoruz. Hafif bir gaz verip devrimizi yükseltiyoruz. O sırada da iki parmakla fren manetimizi kontrol ediyoruz ki motosikletimiz eğer yokuş aşağıysa hızlanıp akışını kaybetmesin. Kalkışımızı yaptık. Üçüncü vitesteyiz, gidiyoruz. Aniden durmamız gerekecek ve gördüğünüz gibi bu sayede vites geçişlerindeki yumuşaklığı ve sürüş konforunuzun arttığını fark edeceksiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.